Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Color Block oynayacağız. Ve bakın Yusuf VPS var burada.
Ben varım.
Benim efsanevi kuzenim, kankam, kardeşim, her şeyim. Beraber Roblox oynuyoruz. Her zaman.
Bu ara benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yusuf VPS.
Adı Yusuf VPS. Benimkinin adı da Mustafayla oyun zamanı. Abone olun ve like atın arkadaşlar.
Benim sence niye Yusuf VPS koydum? Çünkü ad buluyorum ama her zaman herkes aynısını koymuş. Onun için bir tane uydurdum.
Durun ben anlatayım. Bir gün Sami bir oyun oynuyordu. Bir de baktı ki oyunda FPS yazıyor. Sonra dedi ki neden ben adımı Yusuf VPS koymuyorum ki dedi ve FPS'den çıkardığı VPS'yi kullanarak adını Yusuf VPS koydu. Nasıl ama? Güzel anlattım mı?
Çok güzel anlattım.
Pink nerede?
Anlatamam.
Allah.
Allah son anda buldum valla.
Abi gidiyordum ha. Ya benim arım yok ama.
Buldum. Arı yok. Bunda arı yok.
Aa gidiyor gidiyor.
Allah ben buldum.
Ha, ben de buldum sonunda.
Oo, bir saniye kala buldum ben de.
Abi. Kanki atlıyorum hiç var. Abi tam atlar geldi. Blue.
Blue blue blue. Buldum buldum buldum.
Tam üstündeyim abi. Abi yanıma geleydin ya.
<laughs> Tamam düşündüm sen gelin. Allah çizgideyim valla.
Tamam geldik geldik. Lime green.
Yellow yellow.
Kanki burada ortada.
Buradayım geldim.
Adamsın kanki. Aa!
<laughs>
Ya abi biz bildiğim bile bile düştüm. Olaya bakar mısın ya?
Dark red, dark red, dark red hangisi?
Sami.
Buldum buldum buldum.
Bakın Yusuf VPS orada, bakın kanatlı kanatlı artistik yapıyor. Çok güzel.
Ben Robux harcadım.
Evet Robux. Çünkü niye? Bakın YouTube'da bazen böyle canlı...
Bakın ben oyunda Robux harcamam ama kendime bir şey alacaksam harcarım.
Evet çünkü o bir Robux. Aslında iyi 900 Robux ya almıştı ya, bana hava attı ya. Ben çok üzüldüm.
Çünkü orange, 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 o Allah düştüm ben.
Orange. Abi gitti Yusuf. Are no winner.
Neredesin?
Kimse kazanmamış kanki.
Benim bu arada dinozorum da var.
Ben ne yapayım?
O çocukta da var.
Oğlum benim arkamdan renk çıkmıyor ki.
Ya 2 saattir level 8'im ya.
Abi 12.
Sen kaçsın?
level oldum ne ara? Hiç fark etmemişim ha. Whee!
Oo, ben geldim.
Hadi başla 1. Go.
Go fight.
Aa tamam abi kareler. Bunlar biraz kolay ya.
Bunu birazcık uzaklaştır tamam mı? Görünüyor çünkü. Hop gel geldim. Ay yanlış zannettim. Kareler kolay değil mi?
Yani. Cihan abi gördüm.
Geleceğim, gördüm gördüm gördüm. Buldum.
Kanki yanıma geleydin ya. Çok yanımdan gezdin ya.
Bakın arı arı.
Arı.com.tr. Dark Blue.
Dark blue.
Kanki gördüm, gel gel yanıma gel.
Tüh.
Doğruyu bulmuşum, korktum yanlış diye.
Abi hıvıcık hıvıcıkıyla gomanak gomana gonu gitti. Yani öldü, yok oldu. No no hayat.
Orange, orange.
Abi üstündeymişsin ya, niye kalktın?
Evet, son anda fark ettim.
Evet Sami her zaman zaten Allah gene de.
Ya bize sanki meteor düşüyor.
Kulaklığım çıktı.
Purple.
Nerede kanki, nerede? Lan!
<laughs> Üstünden geçti.
Bana ne? Kulaklığım çıktı, hile. Hile yaptı Sami, bakın arkadaşlar görüyorsunuz.
Yes.
Çok pis hileci.
Ya ben niye hileci olayım şimdi?
Hilecisin bana.
Dur. Brom, brom, brom.
Herkes küssün.
Hop. <laughs> Şaka. 3 tane var. Oo, 3 kişi kalmışız. Red, red, red. Dark red buldum. Aa, birisi.
Oh ya, biz de görüyoruz burada ya. Biz de görüyoruz. Dahret olduğunu. Dahret dahret.
Brown, brown, brown. Buldum.
Bron.
Ah bulam. Abi son saniyede ya.
Biz ne yapalım? Sanki oynuyoruz. Ne oldu be? Attı beni ya.
Meganta.
Attı beni. Nasıl bir tribelen bu? Spin. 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 Bakın hortumum ben. Hortum yaratıyorum. Hortum, hortum, hortum.
Yukarıdasın, sizi görüyorum.
Da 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 da. Çekme attılar.
Kazandım. Kazandım de.
Ya Sami kazandı. Bakın görüyorsunuz. Bakın kocaman kocaman VPS. Bakın karakterini görün. Arkadaşlık teklif edin. Y U S V V E P E H H M E S.
Bu ara gorilim var. Boğa mıdır, goril midir belli değil.
Goril. Çünkü Sami olduğu için gorilleri sever Sami.
Hayır, sen de hoş göründüysün.
<laughs> Şaka yapıyorum. Arkadaşıdır. Seviyorum.
Ve Mustafa'yı da takip edin ama birazcık zor onun.
Purple nerede? Purple ha burada.
Burada Allah yanlışına gitmişim.
Purple. Kankiciğim maviye gidiyordun ama sen salak mısın?
Yanındakine gittim.
Aa Tsukuno düştü dinozoruyla beraber.
Allah şapkam düştü.
Dark gere.
Aa nerede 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 nerede?
Buldum kanki ya vur.
Ah düştü.
Salak ya.
Ya şapkam düştü ya.
Evet Sami'nin şapkası düştü gözünün önüne. Hayatını kaybetti.
Daha çok küçüktü küçük Mustafa.
Susar mısın? Daha çok küçüktü küçük Sami. Başına aldı. Beton darbesiyle hayatını kaybetti.
Allah birisi son anda geldi valla.
Ya bak ölüyordu, bak bak ne kadar pislik. Bak ne buldum buldum. Buldum. Aa, düştü salak. Oğlum iki kişi kaldık. Ben kazanacağım, bana ne? Lime nerede? Nerede? Nerede?
Ya bu an böyle bak bak bak. Ne oluyor ne oluyor?
Ne oluyor lan sana?
Ve bug'a girdi oyun benim.
Hacker bugger.
Hacker Bugger.
Hacker bugger mod.
White. Kaç kişisin? 2 kişi.
Oğlum iki kişiyiz ya. Bir düşmedi ki.
Ben diğerine kazandım. Zaten birisine bak şapkam düştü diye kaybettim.
Ya Brown nerede? Nerede? Ha buldum buldum buldum. Ya o da buldu ya. Bir bulma kardeşim. Gelme peşimden. Yapışıyor bana, geliyor.
<laughs> Sana şey yapıyor ya.
Purple peşimden geliyor. Peşimden gel. Lan! Önümdeydi be! Önümdeydi be!
Kazandı.
Önümdeydi be! Kazandı ya. Önümdeydi.
Ya ben ne kadar şanssızım, ne kadar...
Anladınız. Her neyse Mustafa kaybetti.
Ne ya ne?
Ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum? Çok kötü.
Kaybetmek değil mi?
Ben Brookhaven'i de çekeceğim. Aa, turuncu şey geldi. Golden şeyine bastım oldu.
Ah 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 ah.
Buldum. <laughs> Kankicim düştün.
Oy, son saniyede. Abi herkes düştü. Bakın size söylüyorum, herkes düştü.
Oha oğlum, oyunun yarısı gitti. Oyunun yarısı gitti yani.
Az önce 1000 tane neredeyse kişi vardı.
Kanki Robux'suz bedava altın şey aldım arkama bak, altın şeyi. Altın geliyor arkamdan. Bedava ama 50k ne ara 50 ek oldum ben. 50 ek ebe ek ek ek.
Altın ne aldı?
Altın rainbow arkamdan bak altın çıkıyor. Hem de beleş, Robux'suz. Nasıl aldım ben de bilmiyorum.
O bende de çıkıyor ki.
Hayır ama ben dokunduğumda geldi bana.
Ben zaten dokunup geldi. Ben de dokunup alıyorum.
Go.
Arıyı da dokunup alıyorsun.
Nasıl?
Evet. Hepsi öyle.
Allah Allah. Lan o iyi gidiyordum ha, kendime atıyordum.
Green green green. Oh. Ay yanlış. Allah yanlışına gitmişim.
Evet kazandım. <laughs> Yes, bakın. Mustafa Küvert. Bakın selfie çekelim.
Mustafa sen adını değiştir bence.
Adımı değiştiremem. Çok uzun, level 12.
Yeni hesap aç.
Açmam bana. Bana.
Bu ara benim adımı yeni yaptım.
Nereden alıyoruz şu şeyi, arıyı?
Eskiden.
Arı nerede? Arı arı.
Size bir şey söyleyeceğim. Sence ben... Ah dur dur buraya gideyim. Sence ben canavar mı olayım yoksa insan mı?
İnsan insan canavar olma lan. Herkesin gibi insan ya.
Roblox'ta mı? Ama hiç kimse canavar olmuyor benim gibi. Onun için hep canavar oluyor.
Evet. Çok anormal bir insansın sen.
İnsan değilim ki canavarım. Canavar kostümüm var. Robux'lu 2 tane var.
Evet, hile yaptı o var ya, hacker bugger yaptı. Oyunun yapımcısına söyleyin. Hack yaptı Sami.
Bakır yapmadım.
Hack yaptı Sami ve kendine 100.000 Robux verdi.
Hayır.
Tabii ki haliyle ne oldu? Allah Allah bir.
Yalan söylüyor kendi.
Oy!
Evet Mustafa Nobuk <laughs> geçti.
Sami nop sensin. Nope.
Bulaç bulaç bulaç.
Nope.
Oh, son anda geldim. Aa, 2 kişi kaldık.
Bakın Nop'un kralıdır Sami. Kraldır ya. Siz bilmiyorsunuz.
Bu da oyundan çıktı. Oyundan çıktı.
Kim çıktı?
Adam.
Hangi adam?
İyi, kız işte oyundan çıktı, kazandım.
Hangisini kazandı?
Çocuk oyundan çıktı.
Ya şarkının oyun sesi daha yeni geliyor ha.
Oyundan Bak üstüne git. Üstüne git.
Ya ne oldu? O geldi lan.
Heh, bak geldi.
Oha.
Yine kavuştum işte. Bak bak bak.
<laughs> Dur ana lan Sami kazanmış. Ya nasıl kazandı nasıl?
Bak bak sana yapıyorum hepsini. <laughs>
Allah seni var ya. Allah sen olsun. Purple.
Neyse.
Buldum. Oy. Maviye gittim.
Ödüm patladı, seni takip ediyordum.
Lan oha gidiyordum ha. İyi ki çıktı son anda. Bron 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 bron. Bakın şimdi. <laughs> Sami selamünaleyküm. Sami kalp krizi geçirdi. Dark Blue nerede?
Burada. Allah.
Buldum buldum buldum. Spin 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 spin.
Son bir 4 kişi falan ya.
Nerede lan?
Burada bu yanımdan geçti.
O.
Benim olduğum yerde vardı, yanımızdan geçti. Buldum ben.
Bir.
Son anda buldu.
Gidiyordu. Bakın iki adam karışınca böyle oluyor. Ha. Neyse. Sami.
Black black ben buldum.
Ben de buldum. Güm. Ya oğlum biri düşsün.
Aa, bir kız düştü.
Tamam 3 kişi kaldık. Güzel, iyi iyi. Şarkı değişti lan.
Orange, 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 orange.
Nerede? Orange! Orange! Ya hepimiz.
Hepimiz düştü ya.
Oğlum ya.
Oğlum ya.
Orange orange yani. Orange orange. Ore. O ne yo?
O ne, o ne, o, o.
Oreo. Anında ferahlatmıyor.
Cidden. <laughs>
Ferahlatıyor. Ben arıyı seviyorum. Arı kalsın. Sarı sarı hem. Rainbow Trail.
Bu ara kanalıma Yusuf VPS demiştim değil mi?
Hiç kolay. Yok dememiştim.
Yusuf VPS Roblox yazın.
Yusuf VPS.
Evet.
Roblox, Yusuf VPS, S, S, Roblox. Ben her oyunu oynuyorum vallahi sizin için.
Siz ne isteyin biz oynarız. Hepsi.
Brawl Stars hariç tabii ki de.
Brawl Stars'ı Mustafa sevmiyor. Ben yine de çekerim sizin için.
Kusuyorum. Hani bilmiyorum, siz oyunun amacını bana anlatın. Çok saçma bence. Savaşıyorsun yani, bu kadar. Bitti. Savaş.
Buna ne yapıyoruz?
Ne?
Buna ne yapıyoruz biz?
Renkler bu da güzel.
Elimle. Bu çok güzel.
Aa, insan yapmış lan Allah bingi.
Ah.
Oğlum bu dark green de dark green.
Bak. Ben 2 saattir kazanıyorum ya.
Oğlum bak bağlantı var hepsinin arasında, sana geldim.
Ne çıkacak? Green, green, green.
Green. Buldum buldum.
Abi koyu greenmiş. Düştüm ben.
Ya buradasın kör.
Şaka yaptım, şaka şaka.
Lan.
Allah bir saniye.
Ya Allah.
<laughs> İşte.
Ya niye ben bu kadar uğursuz bir şey ya?
Uğursuz.
Hayat benim için bitmiş gitmiş.
Ben orange, orange.
Orange Sami gördüm seni, bindin. Yani bize şaka yapma.
Spin.
Spin.
Yellow.
Spin.
Spin.
Allah seni neyse.
Spin. Spin. Black. Black. Allah.
Bu ara Türk Pro'yu da takip ederseniz çok mutlu olurum.
<laughs>
<laughs>
Çok izliyor ya.
Çok seviyorum adam, ne yapayım? Adam hayranım.
Ana ne oldu lan?
Purple, purple, purple.
Sami Bey düştü.
Herkes düştü.
Oha. Aa, biri kazanmış lan, herkes düşmüştü.
Aa, çocuk kazanmış. Ay ben bu kızı hiç sevmiyorum.
İnsan.
Yaşlı dede.
<laughs>
Bir koysana ayaklarını arayacak dede.
Ne? Ne?
Nene işte nene unuttum.
Müzik off, kapat şu müziği.
Yusuf VPS Roblox.
Hadi.
Buradan kapatıyorsun.
Yo yo yo, ben açacağım.
İğrenç bence. Müzik. Müzik.
Bravo, ha, bu güzel müzik çıktı lan.
Müzik. Allah. Ben de açayım.
Oğlum bak Roblox'ta kıyafet almış. Sen Robux'u nereden buldun ya? He? Artist yaptı. Millet Robux buluyor, biz burada fakiriz ya.
Evet Mustafa. <laughs> Sen de öldün yani.
<laughs> Sen de buldun ama. 100.000 Robux kasan anam değil miydi?
Kasmıyorum.
Kasıyorsun. Çok güzel kasıyorsun mis gibi.
Kasmıyorum. Aa düşeceğim.
Hacker bugger yapıyordu.
Ay.
Hacker bugger.
Hacker Butter yapmıyorum. Çekiliş kazandım.
Yapıyorsun yalancı.
Çekiliş.
Çekiliş kazanmadı arkadaşlar. Yalan söylüyor, çok pis. Bakın görüyorsunuz yalanlarım.
Yok yok.
Lan ya yok, bir tane varmış, olaya bakar mısın?
Yok. Yok. Yok.
Kazandı sanırım biri. Oğlum ne oluyor lan?
Hiç kimse kazanmadı.
Lan nasıl kazanmadı? Ortada biri var.
Aa. Aa, bir sürü var hem de.
Oğlum ne oluyor?
Aa, level 10 olmuşum.
Ben 13 olmuşum lan.
Çok az arkadayım ha. Sen level kaç? Pek emin değilim yani.
13.
Nasıl o kadar arkadayım?
Spin spin. Oğlum gidiyorum aşağı. Daha başlamadım.
Evet, başlamadan yürüme. Yoksa gidiyorsun aşağı. Havada yap bunu. Bak. Çok güzel oluyor. Hop. Sen de güzel olmuyor. Benim kanatlarım daha güzel oluyor.
Ya he he. Artistlik yapıyor.
Tamam hadi. Bu son olsun ya. Sonra videoyu bitirelim. Fazla uzun olmasın. Sıkılmasınlar. Diğer videoları izlesinler.
O zaman arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Gelmedi.
Şöyle bitirelim. Görüşürüz.